E, aylardır devam eden bir başka savaş daha var. Ukrayna-Rusya savaşı ve İsrail-Hamas çatışmaları. İşte İsrail-Hamas savaşı nedeniyle Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski de e, Ukrayna'daki savaşa ilginin azalmasından şikayetçi. Dünya odaklanmasa da Ukrayna'da savaş sürüyor ve iki taraf da cephede ciddi ilerleme sağlayamıyor.
Ні Організація Об'єднаних Націй, ні Туреччина.
İsrail-Hamas çatışması Ukrayna'daki savaşı geri plana itti. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski durumdan şikayetçi. Hafta sonu Kiev'de Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'i ağırlayan Zelenski, Orta Doğu'daki savaş odak noktasını Ukrayna'dan uzaklaştırıyor. Rusya da bu odağın zayıflatılmasını istiyor dedi. Von der Leyen ise Avrupa Birliği'nin Ukrayna'ya desteğini yineledi. Kiev'in reformları tamamlanması durumunda Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne katılım sürecinin başarıyla tamamlanacağını söyledi. Peki cephede son durum nasıl? Ne Ukrayna ne de Rusya son dönemde ciddi ilerleme sağlayabiliyor. Ama Zelenski savaşın çıkmaza girdiği yorumlarını reddediyor. Rusya'nın saldırıları ise aralıksız sürüyor. Odessa'ya düzenlenen hava saldırısında sanat müzesi isabet aldı. beş kişi yaralandı. Donbas'taki Avdivka, Liman ve Marinka kentleri civarında da saldırılar devam ediyor. Ukrayna ordusuysa Güneydoğu'da Azak Denizi'ne doğru ilerlemeye çalışıyor. Ukrayna tüm bu kaosun ortasında seçime hazırlanıyor. otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte Cumhurbaşkanlığı seçimi düzenlenecek. Ukraynalı milletvekili Alexey Goncharenko, Putin de gelecek yıl Rusya'da yapılacak seçime hazırlanıyor. Zelenski de benzer adım attı çünkü meşruiyetini kaybetmek istemiyor dedi. Zelenski'dense milletvekiline zıt açıklama geldi. Savaş zamanında seçim yapmak sorumsuzca olur dedi.
Як побороти?
Evet, bu savaş devam ediyor. Belki Rusya Devlet Başkanı Putin bu kadar uzayacağını öngöremedi. Ama önümüzdeki yıl seçim var. Devlet başkanlığı seçimleri, yani seçim diyoruz ama tabii bugüne kadar o işte kim neye aday oldu, hangi süreyle kim geldi göreve, sonra kim geldi, Putin nasıl devlet başkanı tekrar oldu, o süreci zaten hepimiz çok net biliyoruz. Şimdi savaş hala devam ederken Rusya Devlet Başkanı Putin aday olacak mı diye sormak hakikaten biraz enteresan olacak. Çünkü elbette ki olacak. Bu konuda henüz resmi bir açıklama yok ama bazı kaynaklar Putin'in adaylığı konusunda net konuşuyor. Reuters, Putin'e yakın kaynaklara dayandırdığı haberinde Rusya Devlet Başkanı Putin'in iki bin yirmi dörde kadar iktidarda kalacağını ve Mart ayındaki başkanlık seçimlerinde aday olmaya karar verdiğini ileri sürdü. Kremlin siyasetinin hassasiyeti nedeniyle isimlerinin gizli kalması koşuluyla konuşan kaynaklardan biri, karar verildi, aday olacak derken Kremlin'e yakın diğer iki kaynaksa Putin'in danışmanlarının seçim adaylığı konusunda hazırlık yaptığını belirtti. Fakat Başkan Putin tarafından şu ana kadar resmi bir açıklama henüz yapılmazken Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Kampanya henüz resmi olarak duyurulmadı açıklamasında bulundu.